Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir video çekiyorum. Bugün hayvanat bahçesi yapacağım G T A beşte. Instagram'a atmıştım. E, görenler olmuştur. Gördüyseniz yoruma gördüm yazın. Ama şimdi o zaman videomuza geçelim. Hayvanat bahçesi kuracağız G T A beşte. Hadi bakalım. Kolay gelsin. Arkadaşlar ben şimdi ormana gideceğim değil mi? Bu ne? Bu ne yani? Bunun ormana mı gidilir? Yağmur yağsa üstüm açık. Motora binsem yolda çakılırım. Buna binsem kara böcek gibi sipsiyah. Bu ne? Kara böcek mi? Hamam böcek mi? Sivrisinek mi? Kapkara bir şey boşver. Allah. Şu morluklar da anlamadım arkadaşlar. Ben bu arabayı değiştireceğim. Bakın mosmor. Mor ne yapayım ben ya? Neyse arkadaşlar. Burayı açtık. Evet biz bununla gideceğiz. Bu benim motora benzeyen hem de arabaya benzeyen bir aracın şey, sesi kapatalım. Arkadaşlar sesi kapattık da araba ötüyor. Arkadaşlar ben burada bir çıkamadım. Arkadaşlar bu birinci sezon birinci bölüm olarak geçiyor. Yani bizim şeyleri bölümler yapacağım. Şimdi ben bir silahçıya gidelim. Birkaç tane silah alırım. Ne bileyim Kar doksan sekiz silahlarından ya da ne bileyim şey sniper, uy, A W P falan silah alacağız işte. Neyse arkadaşlar oraya gidince görüşürüz. Arkadaşlar silahçıdayım. Evet şimdi silah alacağım. Abi bana silah verir misin? Abi silah versene bana. Hı. Yok ben bu silah istemem. Arkadaşlar zaten bunun mermileri varmış. Şunu al. Tamam arkadaşlar. Bir de paraşüt alalım arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Yok. Bundan bir tane al. Buradan bir tane al. Hiç renklerine bakmıyorum. Salladım aldım. Hadi abi. Eyvallah değil. Ben buradan bir üst alayım. Ormana yakışır bir şöyle askerli bir şey alalım. Yok bu değil. Bunu alalım.
Can yeleği de alalım. E, can yeleği yani. Yüzme yeleği değil tabii ki. Yok. Gözlük de alalım. Böyle tam av, avlama gözlüğü. Hadi gidiyorum ben, eyvallah. <laughs> Arkadaşlar ben arabayı vazgeçtim. Ben bu arabayı alacağım. Evet, arabamızı aldık. Ormana doğru yolculuk başlasın. Şimdi arkadaşlar ormana gidip gidiyoruz. Arkadaşlar ormana geldik. Bir tane tavşan bulduk bile. <gasps> Geyik! Arkadaşlar geyik geçti bakın. Ama kaçtı. Burada bir tavşan var. Tavşana yavaşça yanına gidiyorum. Arkadaşlar o bizi görmesin, hemen şuraya saklanalım. Aa, kaçıyor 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 kaçıyor, vur. Vur vur. Öldü. Lan ben bayıltıcı kullanmamışım. Güya silahı bayıltıcı yapacaktık. Bunu ben bir hayvanat bahçesine götüreyim veterinere. Onları iyileştirdikten sonra götürürüz. Şimdi öbür hayvanları arama zamanı. Daha burası şehire yakın arkadaşlar. Tam orman değil. Hollywood yazıyor bakın. Bakın Hollywood. Hollywood. Aha uçak. Uçak avlıyorum arkadaşlar. Onlar da bir hayvan. Hayır, uçak dedim, evet uçak çok çok benziyor zaten. Helikopter ya. Şöyle vuracağım. Vuracağım vuracağım. Dur şunu. Al sana bombe. Anam patladı. Arkadaşlar şimdi ben hayvan alayım da burada. O ne? O ne arkadaşlar orada? Tabelaymış lan. Neyse arkadaşlar ben devam ediyorum. Burada hayvan hayvan yok. Aha hayvan. Gerçek hayvan bakın. Hayvan buldum. Görevli lan bu. Aha hayvan. Hayvanı vuramadım. Hayvana vurdum. Hayvan bayıltıcı vurdum. Şimdi bu ikinci hayvanda sıra. Dur. Vurdum bakın. Uy, adamın ölüşe bak ya. Adam ölürken halay çekti. Demek ki hayatında hiç halay çekmemiş. Arkadaşlar sadece iki tane tavşan bulabildik. Hadi daha çok arayayım. Geyik bulmam lazım. Geyik istiyorum. Görevlinin arabasını kaçırıyorum arkadaşlar. Sessiz olun. Araba çalıyorum. Ben arabamı çalıyorum. Hayvanat bahçesi mi yapıyorum? Belli değil. Hadi lan bas.
Basa. Arkadaşlar ben hayvan bulup geleceğim. Aha geyik. Arkadaşlar geyik var. Arkadaşlar arkadaşlar geyik geyik geyik. Bakın geyik. Arkadaşlar geyiği gördünüz mü? Bakın geyik. Geyiği vurma zamanı. Geyiği vurdum. Aa tavşan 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 tavşan. Ay tavşan kaçıyor. Tavşan kaçıyor. Tavşanı yakaladım. Şurada da bir geyik var. Onu da yakaladım. Ama arkadaşlar biz kaplan maplan bulmamız lazım. O yüzden kaplan aramaya devam. Kaplan, kaplan aramaya devam ki. Ha bakın. Vurduğum geyik. Arkadaşlar ölmedi ölmedi, korkmayın. Hayvanat bahçesici. <laughs> O nasıl bir şey ya? Geyik. Yollu paspas. <laughs> Tabii ki öyle bir şey yok arkadaşlar. Biz paspas mı dikiyoruz? Hadi gelin yas yas kılay kılay. Bu benim aslanım değilmiş. Aha tavşan. Aha tavşan var şurada bakın. Tavşan. Tavşanı vuramadık. Tavşancık. Arkadaşlar şansımıza bak. Üç tane geyik. Üç tane. Anam gördüler beni. Kaçıyorlar, kaçıyorlar. Lan koş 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 koş. Koş koş kaçıyorlar kaçıyorlar. Uy vurdum bir tanesini. Lan lan önüme ne geldi? Ha tavşan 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 tavşan. Adamın arabasını al. Adamın arabasını lan. Koş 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 koş. Arkadaşlar burada köpek balığı falan var mıdır? Köpek balığı da götürelim hayvanat bahçesine de. Anam adam çıktı burada. Arabayı bana verin. Oy devrildim. Lan ölü ölü şekilde arabayı sürdü. Aferin lan sana. Ölüler araba sürer mi adam? Buraya geliyoruz arkadaşlar. Oy <laughs> düştüm. Belki köpek balığı. Arkadaşlar ya buraya geldim de. O ne lan? Bu ne? Ördek lan. Ördek. Yok artık. Ördeğin ne işi var lan? Yaban ördeği. Aa orada da var. Arkadaşlar burada da ördek. Lan ne oluyor? Ö geyik mi? O ne lan, geyik mi?
Ha, geyik. İleride geyik var. O, o ne arkadaşlar? Orada da bir hayvan var da. Bu ne lan? Lan bu çap. Lan bu çap. Bir dakika lan. Yok artık, bu ne lan? Hı. Maymun, Maymunlar Cehennemi filmi mi çekiliyor lan? Bu kadar maymunun burada ne işi var? Tövbe tövbe, dur gideyim. Arkadaşlar köpek var ya, Franklin'in köpeği bu, o karakterin. Köpeği burada. E maymunlar yok oldu. E maymunlar nereye gitti lan? Film çekimi bitmiş herhalde. Çap. Aa, maymunlar geldi. Tövbe tövbe. Işınlanıyor bunlar galiba. Çap. Şş, çap. Burada ne işin var oğlum? Oğlum burada ne işin var? Yine çapkınlık peşinde misin? Adı üstünde çap ya. Çap. Neden bunun ismi Çap arkadaşlar? Çünkü çapkın. Çap işte bak. Çapkın. Niye kaçtın lan buraya? Film çekimini görünce buraya gelmiş hayvan ya. E siz ne alaka lan? Bu kadar maymun nereden topladınız? Amazon ormanından mı geldiniz? Bir de huğluyor ya. Çakarım ağzının ortasına. Lan senin kaşının ortasına dondon kurşunu mu değmiş? Lan gelin lan buraya. Allah düştüm. Arkadaşlar bu maymunların... Maymun çarpıldı. Arkadaşlar bu maymunların hepsini ben hayvanat bahçesine götürmezsem adım da Tuncay değil. Ne? Ay haritaya girdim. Ben bunları vuracağım. Ama arkadaşlar bunlar ölmüyor. Bayılıyor. Tamam mı? Yani demeyin bu niye ölüyor. Ya zaten oyun bu. <laughs> Gerçekten hayvanları sevin arkadaşlar. Ben de seviyorum zaten. Ben sadece... Uy, su güzelmiş. Oo, mis gibi su. Arkadaşlar sanki gerçek su ya. Yani çık yukarı, boğuldum. Ey maymuşlar. Daha da anasısınız. Maymuşlar ben gidiyorum ya. Arkadaşlar ben buraya balık falan aramaya geldim de hiç balık yok ya. Arkadaşlar ben bir şey çağırayım, bir tekne çağırayım. Tekneyle gideyim. Tekneyi çağırdıktan sonra görüşürüz. Arkadaşlar bir tane tekne çağırdım. Dur lan dur, tekne. Çok hızlı bir tekne. Çok dikkatli olmamız lazım. Şimdi ben hayvan arıyorum arkadaşlar. Da bu çok hızlı. Uy, dön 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 dön.
Burası da iskele arkadaşlar. O ne? Yok artık. Katil balina. Balinanın ne işi var lan? Anam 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 anam. Anam suya düştüm. Anam. Lan yiyecek beni. Yiyecek beni. Yeme beni. Domuz yok artık. Domuz. Şurada da domuz var. Oraya da birazdan gideriz. Hey domuz. Ne yapıyorsun lan? Şişko domuz. Şişt. Bazı insanlar domuzlar sevmiyormuş. Doğru mu? Vallahi doğru abi. Konuştu lan. Domuzları ben çok severim. Ben her hayvanı severim, tamam mı? Tamam abi. Tamam hadi ben gidiyorum. E, bu katil balina ne alaka? Bilmiyorum ki. E sen nereden geldin? Abi, abi vallahi beni kaçırdılar buraya attılar ya. Korkuyorum beni götür giderken. Tamam tamam götürürüm, korkma. Ya bu ne katil balina var ya. Gemiyi de üstüne koymuşum. Katil balina arkadaşlar, ben bunu da götürürüm. E, hayvanat bahçeme de şu yukarı yukarılara da gidiyor. Allah düştüm. İşte balina ne yapıyorsun? Bağırma bağırma gidiyorum. Arkadaşlar ben şu yukarı bir gideyim. Oradan al. Arkadaşlar etrafa bakıyordum. Birden kafama güvercin düştü. Bakın zoomlayacağım size. Bakın. Güvercin lan. Aa şansa bak, kafama güvercin. Nereden düştü? Nereden düştü lan? Ha şuradan düştü galiba. Arkadaşlar yukarı gidip bakalım. Belki kuş kümesi falan vardır. Sonra bakarız. Daha ben şuralara bakacağım. Bakın şu karşıda domuz var. Hatta zoomlayayım ben orayı. Bakın. Orada bir domuz var da ben suda balık arıyorum. Balık yok. Balina çıktı ya. Bir etrafları gezeyim ben. Sonra görüşürüz. Arkadaşlar daha demin motor buldum. Kaskı taktım. Motor şurada. E, motoru getirttim aslında. Bulmadım da. Bakın burada balina ve domuz vardı. Onları e, hayvanat bahçesine götürttürdüm adamlara. E, burada da bir tane iki tane e, şey buldum. Surat şeyi ne oluyor bunlar? İsmini unuttum ya. İsmini unuttum ama bunlarla gezebiliriz. İsmi önemli değil. Sonuçta gezmesi önemli. Bizi gezdirsin yeter.
Buralarda bir şeyler var mı? Arkadaşlar buralarda hiçbir şey var. Bir şey var orada. Yürüyor. Nesin? Helikopter geç. Oğlum sen nesin? Dog. Köpek. Dur oğlum sen nereden geldin? Sahibin mahibin yok mu senin? Sahibinden nokta com gibi reklam. Aha senin sahiplerin orada bak. Bak bak. Ha bu köpek onların. Bunlarınmış arkadaşlar. Harbiden bildim, salladım tuttum. Hadi lan sana ateş etmiyorum, yürü. O ne lan? Ha kayaymış. Şöyle denize de suya bakarak yürüyorum ki her an bir şey çıkabilir karşıma. Arkadaşlar domuz burada. Hey domuz.
Efendim abi.
Lan domuz. Sen nesin böyle, bana saldırmayacaksın mı?
Ya canım isterse saldırırım abi, benim kafamı bozma.
Niye kafamı bozdun lan?
Şero, ilacını iç bak, benim kafamın tasını attırma.
Sana ne lan? İstedim de içerim. Domuz kafa. Yani yuvarlanıyorsun değil mi çamurda? İşte arkadaşlar domuzlar böyle işte. Çamurda yuvarlanıyor işte. Lan ne yapıyorsun oğlum, gidiyor. Domuz işte. Yuvarlanıyor. Domuzcuk. Hadi bay baycuk. Arkadaşlar şurada ben köpek balıkı gördüm. Köpek balıkı. Hemen gidiyorum. Daha demin köpek balıkı gördüm de. Havadan geçtim. Şimdi diyeceksiniz havadan nasıl geçtin? Havadan da geçerim, tavadan da. Nasıl geçtim arkadaşlar? Çünkü helikopter vardı. İnmişti buraya. Ben dedim ki ben de bir uçursana abi dedim, uçurdu. E nerede, ben daha demin burada gördüm. Yüzüp gitti mi yoksa? Abi neredesin ya? Tam böyle bir kapı vardı. Kapının yanında gördüm. Hı? Ben bunu görmedim. Şempanze lan. Şempanze. Arkadaşlar sen şempanze. A, e, aynı maymuna benzer bir hayvandır ve domuz hala çöp şeyde, çamurda. Evet domuzcum, ne yap? Domuz diyorum ya hayvana. Hadi bay bay. Gidiyorum ben domuz. Domuz diyorum ya hayvana.
Ee, şempanze. Ya hiçbir şey. Lan balık. Lan köpek balığı. Arkadaşlar köpek balığı lan. Oha, hem de çekiç başlı. Ben havada görmedim çekiç başlı olduğunu. Burada birkaç tane balık var. Bu ne yapıyor? Bunları mı yiyecek ya? Aha bakın balıklar yüzüyor arkadaşlar. Arkadaşlar öleceğim şimdi, suda boğulacağım. Bakın suda balıklar da var. Bayağı hayvan var lan buralarda. Ha şu ne lan? Her dakika önüme bir hayvan çıkıyor. Bu nasıl bir şey? Aa şurada da inekler var. Arkadaşlar valla tüm hayvanlar resmen burada, burada toplanıyormuş. Bunu öğrendik. Bakın inek. Mü. Sana mü. Mü. Möğlüyor lan bu. Arkadaşlar bunlar möğlüyor. Otlanmaya çıkmış çobanlar nerede? Bir tavşan yine. Şu tavşanlardan bıktım. Tavuk. Gıdak yumurta arkasıymış bu. Gıt gıdak yumurtam sıcak. İnanmıyorsan gel de bak. Öldü. Arkadaşlar bıktım ben bunları öldürmeye. Arkadaşlar hayvanları ben çok seviyorum. Vallahi bu oyun arkadaşlar. Şimdi diyeceksin nasıl bir oyun? Oyun işte. Neyse ben bir şu ineklerin yanına gideyim. Yas yas gley gley. Lan bu benim ineğim değilmiş. Arkasını dönüyor bana ya. Uy ya. İnek. Mu. İnek. Mu. Ya düzgün konuş. Efendim. Ne efendim ha? Düzgün mü konuşsan ya? Öbe. Başka nerede hayvan bulabilirim? Mu. Yani mü önüne senin. Aa şurada geyik var. Öyle bir göz var ki bende. Gör, T nereden gördüm? Geyik. Kavga mı ediyor bunlar? Anam kavga çıktı galiba. Adam polisi arıyor. Yok lan sigara içiyor. Ha, adam sigara içiyor. Biri de bir şeyler anlatıyor. Ha, hadi gidelim. Hemen gidiyorum oraya. Allah ne verdiyse koş. <laughs> Koş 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 koş. Arkadaşlar geldim. Burada bir geyik var. Ne yapıyorsun lan geyik? Bunlar niye böyle lan? Oy ağzının ortasına bir çaktım. Kaçıyor bunlar. Ben bineyim şuna.
Bisiklete bindim. De. Bunlar ne? Çakallar. Hey çakallar. Yolumu kapattığınızı sandınız lan. Neyse arkadaşlar ben gidiyorum. Videomuzun sonuna geldik. Bir sürü hayvanlar bulduk. O hayvanları hayvan bahçesine götüreceğim. Bir dahaki videoda görüşürüz. Görüşmek üzere.